Merhaba dostlar. Bugün konuşacağımız gündem konusu yabancı yatırımcı. Yabancı yatırımcılar iki türlü ülkeye girmektedir. Birincisi bu ülkede fabrika kurma, ticaret yapma amaçlı yabancı şirketlerin Türkiye'ye doğrudan yaptığı yatırım. İkincisi de Türkiye'de çeşitli kazanma yollarıyla Türkiye'ye borç vererek çeşitli şekillerde nakit, sıcak para ile yapılan yabancı yatırımlar. Türkiye 2002'den 2013'e kadar bu yabancı fonlarla borç alarak büyüme yolunu tercih etmiş. 2015'lerden sonra bu model çeşitli sebeplerle işlemediğinden kendi öz kaynaklarına daha çok ağırlık verme yolunu seçmiştir. Yabancı yatırımcılar, fonlar borç para verirken bunu faizli vermektedir. Bu da uluslararası tefeci şirketlerin, tefeci fonların insanlara büyük paralarıyla köle gibi çalıştırdığı, faiz lobilerinin insanların alın terlerini sömürdüğü bir dünya içinde sistemdir. Büyük paralar kazanılmaktadır. Fakat bu insanoğluna çeşitli yükler de getirmektedir. Bu alınan büyük borç paraları çevirebildiklerinde faizini ödeme durumunda bu büyüme yoluna faydası, yani büyümeye etkisi olabilir. Ama bu faizi çeviremezse, ödeyemezse bu borç bir yük haline gelir ve zaman içinde taşıması zorlaşır. Şimdi Türkiye'nin önündeki bu yol, yani bir üreterek kendi kaynaklarıyla kaliteli, katma değeri yüksek ürünlerle markalar oluşturup satmak, kendi kaynaklarına dayanmak, öz kaynağıyla büyümek ya da borç almak, aldığı borçla bu işi değerlendirmek. Şimdi Türkiye'nin ana muhalefet partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere seyahatinde bunu ifade etti ve şöyle dedi: 5 trilyon dolarlık dünyanın dev fonlarıyla görüştüm. Bunlar temiz parayı Türkiye'ye getirmek konusunda para buldum ve gençlerimizin, girişimci gençlerimize bu şekilde destek olacağım dedi. Bu da ne demektir? CHP faiz lobisiyle, tefecilerle çalışma vaatlerinde bulunmuş, iktidar olduğunda yapacağı politikaları açıklamıştır.
Bu faizci lobiyle çalışmanın dediğim gibi iki şeyi var. O parayı çevirip kazanıp faizini ödüyorsa o döndürdüğü şeyi kullanma durumu oluşur. Ama onu